Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hangi takımlısın?
Fenerbahçe.
Sen hangi takımlısın?
Beşiktaş.
Çok güzel, tam derbi günü. Size güzel bir quizimiz var o zaman. İlk soru geliyor. Beşiktaş'ın Fenerbahçe'ye karşı çıktığı son maçta kaptanı kimdi?
Mert Günok.
Doğru cevap. Fenerbahçe'nin sorusuna geçiyorum. Fenerbahçe'nin Beşiktaş'a karşı çıktığı son maçta kaptanı kimdi?
Dusan Tadic.
Bir tahmin hakkı daha verelim.
E, Fred.
Doğru cevap. Şimdi bir ortak sorumuz var. Sırasıyla alacağım cevapları ilk yine senden alabilirim. Beşiktaş ve Fenerbahçe arasındaki son final hangi kupada oynanmıştır ve hangi takım kazanmıştır?
Ziraat Türkiye Kupası Fenerbahçe.
Ben de Ziraat Türkiye Kupası'nı Beşiktaş kazandı diye hatırlıyorum.
İkisi de hatalı. İki takım arasındaki son final iki Ağustos iki bin dokuzda T F F Süper Kupa maçında oynanmış. Maçı ve kupayı da Fenerbahçe kazanmış. İçeriğimize katıldığınız için size Ülker'in küçük bir hediyesini vermek istiyoruz. Derbi keyfini doya doya çıkarmanız için Ülker'den küçük bir hediyeniz var. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Teşekkür.